Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi sizlere çember analitiği ve bu integralde çember denklemleri ile ilgili çıkan kısımdan mini bir konu anlatımı yapmak istiyorum. Şimdi bu köklü denklemlerde öncelikle bunu parabole bağlayarak bir anlatalım. Y eşittir x kare parabolünü çizdiğimiz zaman tepe noktası orijinde olan, yani sıfıra sıfırda ve x karenin önü pozitif olduğu için kolları yukarı doğru olan bir parabolden bahsediyoruz. Aynı şekilde x eşittir y kareye baktığımızda ise bu ise yine tepe noktası orijinde olan, bu sefer y'nin artı ve eksi taraflarını kollarının arasına alan, yani sağ yatık bir parabolümüz var. Ee, y karenin önü pozitif olduğu için x'in bu da pozitif tarafını kollarının arasına alacak. Şimdi aynı şekilde böyle parabolün köklü denklemlerinde bunlarda kök yokmuş gibi davranalım. Yani her iki tarafın karesini aldığım zaman burada x kare eşittir y parabolü olur. Bunu silik bir şekilde çizelim. Y eşittir x kare parabolümüz buydu. Fakat biz burada bu denklemin karesini alarak bunu elde etmiş olduk. X eşittir köklü olduğu için kök hiçbir zaman negatif olamaz. Dolayısıyla bunun önüne baktığımızda pozitif olduğunu görüyoruz. Biz bunun x'in pozitif olduğu kısımlarını almalıyız. Dolayısıyla bunlar aslında yarım denklemlerdir. Bu x'in pozitif tarafını içine alan, yani sadece burasıdır. Y eşittir x kare tamamı olmasına rağmen buradaki denklemi sadece buradaki sağ tarafla gösteririz. Aynı şekilde buna baktığımız zaman yine kökten kurtuluyorum. Her iki tarafın karesini aldığımda x kare eşittir y var. Yine bunu silik bir şekilde çizdim şöyle. Ee, şimdi buraya baktığımız zaman kök pozitif fakat bunun önü negatif olduğu için x'in negatif olduğu kısımları alacağız. Dolayısıyla bunun ise sadece sol tarafını almış olacağız. Buraya baktığımız zaman y eşittir kök x'imiz var. Her iki tarafın karesini aldık. Buradan y kare eşittir x geldi. Yine bunu silik bir şekilde çizdik. Tepe noktası orijinde olan x eşittir y kare parabolünü çizdim. Şimdi baktığım zaman kökün önü pozitif, dolayısıyla bu bana diyor ki y'nin pozitif olduğu kısımları al. Dolayısıyla bu parabolün sadece üst kısmını alacağım. Yani yarım denklemleri bu şekilde pratik elde edebilirsiniz. Yine her iki tarafın karesini aldım. Y kare eşittir x'e ulaşmış oldum. Yine tepe noktam sıfır. X'in pozitif tarafını kolların arasına alarak çizdim. Fakat köklü olduğu için bu yarım denklem belirtecek. Y'ye baktığımda kökün önü negatif olduğu için y'nin negatif olduğu kısımları alıyorum. Dolayısıyla bu parabolün de sadece alt kısmını alacağım. Yani buradaki denklemim bana sadece bunu ifade ediyor olacak. Bunlar yarım denklemlerimiz. Şimdi bunu hemen çember analitiğine bağlayalım. Ee, ve çemberdeki yarım denklemlerden bahsedelim. Öncelikle elimizde bir nokta olsun ve bunun koordinatları A, B olsun. Bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların kümesi dediğinde buradaki eşit uzaklıktaki kısma R'dir dersek bu noktaların kümesi, bunlar genel noktalar olduğu için bunu X, Y noktaları olarak adlandıralım. Şimdi bu iki noktanın arasındaki uzaklığa baktığımızda her zaman R birimdir.
Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklığın formülünü uygularsak kök içinde x'ler farkı yani x eksi a'nın karesi artı y'ler farkı y eksi b'nin karesi eşittir burada r birimdir. Buradaki kökten kurtulmak için de her iki tarafın karesini aldığımızda x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareye ulaşmış oluruz. Şimdi o zaman burada görüyoruz ki bundan eşit uzaklıktaki noktalarımız çember belirttiğine göre bu, bu çemberin denklemini ifade ediyor. Bunun merkez koordinatlarının A'ya B olduğunu biliyorduk. Demek ki merkez koordinatları bu karelerin içlerini e, bunu sıfır yapan x eşittir a'dır. Burayı sıfır yapan ise y eşittir b'dir. Dolayısıyla bunları sıfır yapanlar a'ya b bizim merkezimizken buradaki sayının karekökü ise bize yarıçapı verecektir. Yani merkezi a'ya b ve yarıçapı r olan bir çemberin denklemi bu şekilde yazılır. Şimdi hemen size iki tane çember denklemi verdim. Bu merkezi içini sıfır yapan bir, içini sıfır yapan sıfır olan, yarıçapı ise buradaki sayının karekökü demiştik. Yani dört olan bir çember olacak. Aynı şekilde buna baktığımızda merkezi içini sıfır yapan eksi iki ve merkezi ordinatı ise bir olan, yarıçapı ise bunun karekökü yani iki kök üç olan bir çember belirtecek. Bu çember denklemlerinde de kök gördüğümüz zaman bu da aslında yarım bir çember denklemi olacak. Bunları ezberlemenize gerek yok bu denklemleri. Yine aynı paraboldeki mantıkla burada kök yokmuş gibi davranalım. Yani her iki tarafın karesini alarak buradaki kökten kurtularak denklemimizi tekrar düzenleyelim. Kare aldığımız zaman y kare eşittir dokuz eksi x kare. Bir araya geçirdiğimiz zaman x kare artı y kare eşittir dokuza ulaşmış oluruz. Dolayısıyla aslında bu merkezi içini sıfır yapan sıfıra sıfır ve yarıçapı ise bunun kökü yani üç birim olan bir çember olacaktır. Yine bunu silik bir şekilde resmediyoruz. Çünkü aslında bu köklü olduğu için bizden yarım çember istiyor olacak. Hemen şöyle silik bir şekilde merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapı üç olan çemberimi çizdim. Şimdi hangi yarımı almam gerektiğine bakıyorum. Kökün önünü inceliyorum, pozitif. Dolayısıyla y'nin pozitif olduğu kısmı alacağım. Yani y'nin pozitif olduğu kısım ise e, bu çemberin üst kısmı olacak. Yani sadece burası oldu, alt kısmı olmayacak. Yani burası olmayacak. Bunun e, resmini çizdiğimizde şöyle bir yarım çember denklemi elde etmiş olacağız. Şimdi buraya bakarsak yine her iki tarafın karesini aldık kökten kurtulmak için. Y kare eşittir on altı eksi x kare. Bir araya geçirdiğimizde x kare artı y kare eşittir on altı. Yani merkezi yine sıfıra sıfır, yarıçapı ise dört birim olan yine bir çemberimiz var. Fakat bu çemberimizin bütünü köklü olduğu için bize bunun yarısı lazım. Ee, Kök pozitiftir. Kökün önü negatif olduğu için y'nin negatif olduğu kısımları alacağız. Dolayısıyla y'nin negatif olduğu kısımlar bunun alt kısımlarıdır. Yani x'ten şöyle bir tam ortadan çizdiğimizde bunun altında kalan kısımları istiyoruz. Dolayısıyla bunun denklemi ise şuradaki alt yarımımız olacaktır.
Şimdi biraz daha karmaşık olanlara geçelim. Mantığımız yine aynı, değişen bir şey olmayacak. Her iki tarafın karesini aldık yine. Y kare eşittir on beş eksi x kare artı iki x'e dönüştü. Bunların hepsini bir araya geçirdik. Yani y kare artı x'li olanları bu tarafa attığım zaman x kare eksi iki x eşittir on beşe dönüşmüş oldu. Şimdi burası zaten y'nin karesi. Buraya baktığım zaman buradaki x'li ifade x eksi birin karesinden gelir. Fakat burada fazlalık artı bir geliyor. Dolayısıyla bunu elde edebilmek için her iki tarafa bir eklememiz gerek. Yani eşittir burası da dördün karesine dönüşmüş oldu. Şimdi burada elde ettiğim denklem merkez koordinatlarına baktığımda x'i x'in içini sıfır yapan yani bir, y'si ise bunu sıfır yapandan sıfır olarak gelirken yarıçapımız ise buradan dört birim olarak gelir. Şimdi elimizde yine bir tane çemberimiz var. Merkez koordinatları bire sıfır ve yarıçapı da dört birim. Şimdi baktığımız zaman bu yine köklü bir denklem olduğu için yine yarım olacak. Kökün önünün işaretini incelediğimiz zaman pozitif. Dolayısıyla y'nin pozitif olduğu kısımları alacağız. Yani bunu şöyle tam ortadan böldüğümde y'nin pozitif olmasını istiyorsak bu sefer bu çemberimizin sadece üst kısmını almış olacağız. Şimdi aynı şekilde burada yine kökten kurtulmaya çalışalım. Öncelikle hemen şuradaki artı biri eşitliğin diğer tarafına eksi bir olarak gönderdik. Ee, bu eksi bir olarak geçti. Şimdi her iki tarafın karesini aldığımız zaman y eksi birin karesi eşittir üç eksi x kare artı iki x'e dönüşecek. Yine hepsini bir araya geçirdik. Yani y eksi birin karesi artı x kare eksi iki x eşittir üçümüz var. Şimdi burası zaten y eksi birin tam karesi artı buradaki x'li ifadeyi incelediğimizde x eksi birin karesinden gelirken yine buradan artı bire ihtiyacımız var. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafına bir eklediğimizde eşittir dört yani ikinin karesidir diyebiliriz. Dolayısıyla yine merkez koordinatlarına baktığımız zaman içini sıfır yapan x'imiz bir, içini sıfır yapan y'miz bir, yarıçapımız ise iki birim olan bir çemberden bahsediyoruz. Şöyle analitik düzlemde çizmiş olalım. Merkezi bire bir olan ve yarıçapı iki birim olan şöyle yine bir çemberimiz var. Fakat bu tüm çember değil, yine köklü ifade olduğu için yarım çember. Kökün önünün işaretine baktığımızda negatif. Dolayısıyla bunu tam merkezin olduğu yerden şöyle kestiğimizde eğer y pozitifse bunun üst kısmı, negatif ise alt kısmı olacaktır. Burada negatif olduğunu bildiğimiz için bu çemberin yine alt kısmını alacağız. Yani bu denklemin görüntüsü bu şekilde bir yarım çember olacak. Şimdi bir de x'in yalnız bırakıldığı durumlara geçelim. Yine aynı mantıkla her iki tarafın karesini aldık ve kökten kurtulduk. X kare eşittir yirmi beş eksi y kare. Hepsini bir araya geçirdik. X kare artı y kare eşittir yirmi beş yani beşin karesi dersek. Bu merkezi sıfıra sıfır olan yarıçapı da eşittir beş birim olan bir çemberden bahsediyor.
Fakat bu bizim kareye aldığımızda elde ettiğimiz denklemde. Yine kökün önünün işaretini inceliyoruz. Pozitif. Bu sefer x'in pozitif olduğu kısımları alıyoruz. Dolayısıyla bunu tam ortadan dikey bir şekilde kesip bunun sağ tarafında x pozitif, sol tarafında x negatiftir. Dolayısıyla bunu tam ortadan kestiğimizde x'in pozitif olduğu kısım, yani sağ tarafı alıyoruz sadece. Dolayısıyla resmimiz bu sefer sağ yarıma dönüşmüş oluyor. Şimdi tekrar burada yaparsak yine karesini aldığımda x kare eşittir yirmi beş eksi y kareye, x kare artı y kare eşittir yirmi beş yani beşin karesine ulaştım. Merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapımız beş olan bir çemberden bahsediyoruz. Yine bunu çizdiğimizde şimdi bu sefer kökün önü negatif, dolayısıyla x'in negatif olduğu kısımlar bize gerekli. O zaman yine bunu tam ortadan kestiğimizde x'in negatif olduğu kısım bu sefer sol taraftır. Dolayısıyla bu çemberin sadece sol yarımını alarak bunu resmediyoruz. Üçüncüde ise yine kökten kurtulabilmek için öncelikle yanındaki bu sayıyı eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçirdik. X artı ikiye dönüştü. Şimdi her iki tarafın karesini aldığımız zaman x artı ikinin karesi eşittir dokuz eksi y karedir dedik. Ve bunları tekrar bir araya geçirdik. Artı y kare eşittir dokuz yani üçün karesi. Merkezi içini sıfır yapan eksi iki, içini sıfır yapan sıfır, yarıçapı ise üç birim olan bir denklem. Hemen şöyle resmedelim. Eksi iki yarıçapımızda üç olduğuna göre elimizde şöyle bir denklem var. Fakat baktığımız zaman x köklü ifade kökün önü pozitif olduğu için x'in pozitif olduğu kısımları alacağız. Fakat burada x'in pozitif olduğu kısımlar derken bunu her zaman tam orijinden eğer x eşittirli ise tam bu merkezin geçtiği yerden ayırıyoruz. Yani buradan ayırıyoruz aynı bu şekildeki gibi. Eğer kökün onun pozitifse bunun sağ tarafını, negatifse buranın sol tarafını alıyoruz. Dolayısıyla bunu tam ortadan kestiğimiz zaman düşeyde e, bunun pozitif olduğu için sağ yarımını alıyoruz. Dolayısıyla resmimiz böyle bir yarım çember denklemine dönüşmüş oluyor. Şimdi de burada anlattığım şeyleri integral sorularıyla birleştirmiş olalım. Şimdi sıfırdan beşe böyle bir integrali hesaplamamız istendiği zaman buradaki integrali hesaplayamayacağımızı görüyoruz. Fakat bu hesaplanabilir. Dolayısıyla buradaki integrali hemen şöyle sıfıra beş olarak buraya ayıralım. Zaten burayı hesaplayabiliyoruz. Hemen hesaplayıp burayı cebe atalım. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığıma böldüm. beşin integrali ise beş x'tir. Şimdi sınırların beş ve sıfırı koyduğum zaman burası yirmi beş bölü iki eksi yirmi beş. sıfır koyduğumuzda zaten sıfır olarak gelecektir. Payda eşitlersek eksi elli artı yirmi beşten eksi yirmi beş bölü ikiye ulaşmış oluruz. Bizim resmetmemiz gereken yer burası olacak. Şimdi burada yazılan ifadenin biz y eşittir bu ifade olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla y eşittir kök içinde yirmi beş eksi x kare dediğimiz zaman bu bir yarım çember denklemi olacak. Yine aynı şekilde kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini aldım.
Y kare eşittir yirmi beş eksi x kareye dönüştü. Diğer tarafa geçirdiğimde x kare artı y kare eşittir yirmi beş, yani beşin karesidir diyelim. O zaman bu merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapı beş birim olan bir çember olurdu, eğer denklemi bu olsaydı. Fakat bizim y eşittir köklü bir denklemimiz var. O yüzden öncelikle şu resmimizi çizelim ve bu çemberin hangi yarımını almamız gerektiğine daha sonra karar verelim. Şimdi y'yi tek başına bıraktığı için bunu ortadan, yani yataydan kesiyoruz ve kökün önü pozitif olduğu için bunun sadece üst yarımını alıyoruz. E, yarıçapımız da beş, burası da eksi beşti. Dolayısıyla şu alt kısım silinmiş oluyor. Şimdi bize sıfırdan beşe bu integrali sorduğuna göre aslında bu sıfırdan beşe kadar ki e, bu eğrinin altında kalan şu yeşille taradığım alan oluyor. E, bu da çeyrek çember olduğuna göre buranın alanı artık integralden değil geometrik olarak hesaplanır. Pi çarpı r karenin dörtte biridir dediğimizde buradaki integral yirmi beş pi bölü dört geldi. Buradaki integralden de elimizde yirmi beş bölü iki vardı. Yani cevabımız bu şekilde gelmiş olur. Şimdi aynı şekilde ikinci integrale geçersek buradaki bizim hesaplayamadığımız integral bu. Çünkü içinin türevi olmadığı için bu integrali hesaplayamıyoruz. Hatta cevaplarda pi'li bir değer varsa muhakkak burada verilen köklü ifadede hemen orada gizli olan çember denklemini bulmaya çalışın. Dolayısıyla aynı adımları hemen izlemeniz gerektiğini, şıklarda pi varsa çembere dönüştürmeniz gerektiğini hemen anlayıp bu şekilde devam edin. Öncelikle bu x'in integralini zaten hesaplayabiliyoruz. Bir ayıralım ve hemen bunu bir cebe atalım. Ee, üstünü bir arttırdım, arttırdığıma böldüm, iki ve sıfırlarımı koyduğumda dört bölü iki eksi sıfırdan burası iki geldi. Önünde de eksi olduğu için buradaki eksi ikiyi bir ayırmış olalım. Şimdi yine aynı şekilde bunu çembere döndürmek istiyoruz. Burada yazılan fonksiyonun y olduğunu biliyoruz. O zaman y eşittir kök içinde dört x eksi x karedir dedik. Her iki tarafın karesini aldık. Yani y kare eşittir dört x eksi x kareye dönüştü ve bunların hepsini bir araya geçiriyoruz. Yani x kare eksi dört x artı y kare eşittir sıfırımız var. Şimdi bunu çembere dönüştürmek için buradaki x'li ifade neyin karesinden gelir diye bakarsak bu x eksi ikinin karesinden gelirken bir de buraya fazladan bir dört eklemiş olduk. Bunu tam kare olarak yazdığımızda. Dolayısıyla sol tarafa dört eklediğimizde sağa da bir dört eklemeliyiz. Artı yanında y kare var. Eşitliğin sağı ise dörde dönüşmüş oldu. Yani bu aslında merkezi içini sıfır yapan ikiye, burayı sıfır yapan sıfır olan, yarıçapı da iki birim olan bir çemberdir. Fakat bu köklü ifade olduğu için yine yarım bir çemberimiz var. Tekrar çizelim. Merkezimiz ikiye sıfır, yarıçapımız iki olan bir çemberi çizdim. Şimdi baktığımda y eşittir köklü. Dolayısıyla yatayda kes dedi. Kökün önü artı olduğu için bunun sadece üst yarımını al dedi. Dolayısıyla alt yarımını Karaladık ve attık. Şimdi yarıçapımız e, merkezimiz ikiye sıfırdı ve burası sıfır, burası iki olduğuna göre sıfırdan ikiye kadar, yani buradaki bu eğrinin altında kalan, yani şurada taradığımız alan. Yine buradan bir çeyrek dairemiz geldi. Buranın alanı ise pi çarpı r karenin çeyrek daire olduğu için dörtte biridir dersek buradan da pi'ye ulaşmış olduk. Buradaki integralden de elimize eksi iki geldiğine göre cevabımız pi eksi iki olarak gelmiş olur. Son sorumuz ve bu soruda yine integrali hesaplayamadığımızı ve şıklara baktığımızda pi'li cevaplar olduğunu görüyorsak yine bu denklemle biraz oynayarak bunu bir çember denklemi haline getirmemiz gerektiğini anlamış olacağız. Yine y eşittir kök içinde on beş eksi iki x eksi x karemiz var. Her iki tarafın karesini aldık. Buradan kare kökü götürdü ve y kare eşittir on beş eksi iki x eksi x kare. Yine hepsini bir araya geçirdik. X kare artı iki x artı y kare eşittir on, on beşimiz var. Şimdi burada yine burası neyin karesinden gelir diye düşündüğümüz zaman x artı birin karesinden gelir ve bunun için buraya bir bir eklememiz, dolayısıyla eşitliğin sağına da bir eklememiz gerekecek. Artı bir de y kare yazdığımızda eşitliğin diğer tarafı on altıya dönüştü. Şimdi buraya baktığımız zaman merkezi içine sıfır yapan eksi bir ve bunun içine sıfır yapan sıfır, yarıçapı da yine dört birim olan bir çemberimiz var. Yani merkezi eksi bire sıfır olan ve yarıçapı dört birim olan bir çemberimiz oldu. Y'ye baktığımız zaman kökün önü artı olduğuna göre bunu tam ortadan kestik ve kökün önü artı olduğu için yine üst yarım çemberimizi aldık. Yani aşağıyı atmış olduk. Şimdi bu eğrinin altında eksi birden bire kadarki alanı soruyor. Dolayısıyla bunu eksi bir ve bir ile sınırlandırdığımız zaman burası eksi bir, burası bir olsun, burası iki birim olacaktır. Buradaki alan bize soruluyor ve yarıçapın dört birim olduğunu biliyoruz. O zaman hemen burada yaya sahip olan bir alanı hesaplayabilmek için bunu merkezden kucaklayalım ve bir dilim elde etmiş olalım. Yarıçaplarımız dört dört. Burası da ikiye dört olduğuna göre bu otuz altmış doksan üçgenini sağlamak zorunda. Yani otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üç olacaktır. Ve buradaki açımız da otuz derece olarak gelecektir. Şimdi bizim bu alana ihtiyacımız vardı. O zaman buradaki alan daire diliminden, yani pi r karenin açı bölü üç yüz altmışı, yani otuz bölü üç yüz altmış artı buradaki alanı ise şu dik üçgenin alanından hesaplarsak dik kenarların çarpımının yarısıdır dediğimizde gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. dört ile de sadeleştirirsek buradan da dört pi bölü üç artı ikileri de götürdüğümüzde iki kök üçe ulaşmış oluruz. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar.